Merhaba arkadaşlar, 16 Kasım Çarşamba iddaa tahminleri, banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumları ile sizlerleyim. Saat 22.45'te FA Cup'ta Salford'la Peterborough karşı karşıya geliyor. Salford'un form durumuna baktığımızda kendi evinde ilk yarı 1-0 mağlup tamamladığı Stockport karşılaşmasını 2-0 kaybetmişti. İlk yarısı golsüz biten karşılaşmalarda deplasmanda Rochdale ile 1-0 mağlup olmuş. Peterborough'la golsüz tamamlamıştı müsabakayı. İlk yarıyı 1-0 mağlup bitirdi. Leyton Orient'e 1-0 mağlup olmuş. İlk yarısını 1-0 önde bitirdi. Deplasman Hartlepool karşılaşmasını ise Salford deplasmanda 2-0 kazanmıştı. Peterborough form durumuna baktığımızda kendi evinde ilk yarısı golsüz biten Salford karşılaşması golsüz sonuçlanmış. İlk yarı 1-0 önde bitirdi. Cambridge karşılaşmasını 1-0, ilk yarısını 1-1 tamamladı. Accrington karşılaşmasını ise evinde 3-1 Peterborough kazanmıştı. Deplasmanda ise ilk yarısı golsüz biten Wycombe karşılaşması 1-1 sonuçlanmıştı. İlk yarısını 2-0 önde bitirdi. Oxford United karşılaşmasını ise deplasmanda 2-1 kazanmıştı Peterborough. Saat 22.45'te İngiltere FA Cup'ta oynayacak olan Salford Peterborough karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 0-2 çifte şans. Kazanma yüzdesi yüksek Katıl Elmas VIP grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz günün güvenilir, ideal en iyi banko kombine kuponunu görebilirsiniz. Katıl butonunu tıklayıp gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplarımıza gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram, Instagram veya YouTube'dan benimle iletişim kurabilirler. Saat 23.15'te Portekiz 2. Liginde Farense ile Trofense karşı karşıya geliyor. Farense'nin form durumuna baktığımızda ilk yarı 1-0 önde bitirdiği Oliveirense karşılaşmasını kendi evinde 2-0 kazanmıştı. Deplasmanda ise ilk yarı 2-0 mağlup bitirdi. Leixões karşılaşmasını 3-1 kaybetmiş. İlk yarısı golsüz biten Penafiel karşılaşmasını 2-0 deplasmanda kazanmıştı. Moreirense deplasman karşılaşmasında ise ilk yarısı 1-1 sonuçlanmış. Maç sonunda 3-2 Moreirense'ye mağlup olmuştu deplasmanda Farense. İlk yarısını 3-0 önde bitirdi. Deplasman Immortal karşılaşmasını ise 3-0 kazanmıştı. Trofense'nin form durumuna baktığımızda kendi evinde ilk yarısını 1-0 önde bitirdi. Benfica karşılaşmasını 2-1, ilk yarılarını 1-0 mağlup bitirdi. Porto karşılaşmasını ve Feirense karşılaşmasını 3-0, ilk yarısı golsüz biten Famalicão karşılaşmasını ise 1-0 evinde Trofense kaybetmişti. Deplasmanda ise ilk yarısı golsüz biten Tondela karşılaşması golsüz sonuçlanmıştı. Saat 23.15'te Portekiz 2. Liginde oynayacak olan Farense Trofense karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap 1-0. İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.